Herkese merhaba, yeni bölüm. Hincer, o günün ağır ve yorgun havası altında denizin kıyısına doğru yürürken içindeki fırtınayı bastırmaya çalışıyor, kucağındaki küçük kızını daha sıkı sararak serin rüzgarın yüzüne çarpmasına izin veriyordu. Sahil sessiz, dalgalar usulca kayalara vuruyor, gökyüzü gri bir örtü gibi çökmüşken Hincer kızının minik ellerine bakıp onunla sanki yıllardır konuşamadığı şeyleri konuşur gibi "Kızım, her şey düzelecek, anne seni koruyacak" diye fısıldıyor. Gözlerinde hem korku hem umut hem de geçmişin gölgeleri dolaşıyordu. Tam bu sırada rüzgarın uğultusuna karışan bir ses duyuldu. O ses önce çok uzakmış gibi geldi ama sonra belirginleşti, derinleşti ve adını çağırdı. Hincer, Hincer. Hincer, irkilip başını hızla çevirdiğinde karşısında Cihan'ın durduğunu gördü. Adamın yüzünde hem pişmanlık hem kararlılık vardı. Gözleri kızına kilitlenmişti. Hincer şaşkınlıkla, "Cihan, sen nasıl buradasın? Nasıl çıktın? Bu gerçek mi?" diye sordu. Ama Cihan'ın sesi her şeyi bastıran bir ağırlıkla döndü. "Tam asılıyım Hincer, bak, sözümü tuttum, geldim," dedi ve kızını işaret ederek, "Oğlum, bak babam burada, sana geleceğime söz vermiştim." Hincer bu sözlerle öyle derin bir çözülme yaşadı ki, dudakları titredi, kalbi çarptı. Cihan'ın masumiyetinin kanıtlanması, onun özgürlüğüne kavuşması, tüm suçlamalardan aklanması hala beyninde yankılar oluşturuyor. Ne düşüneceğini bilmeden kıpırdamadan bakıyordu. O sırada çok uzakta, kilometrelerce ötede Mitten evdeydi. Masanın üzerinde dağınık duran telefonuna uzanıp ekrana baktığında manşet tüm ekranı dolduruyordu. Cihan Yavuzoğlu beraat etti, suçsuz bulundu ve serbest bırakıldı. Bu cümle Mitten'in damarlarında bir anda ateş gibi dolaştı. Öfkesi kabardı, nefesi daraldı, boğazı sıkıştı ve masayı yumruklayarak ayağa fırladı. "Bu nasıl olur? Bu nasıl olabilir? Bu adam suçlu!" diye bağırdı. Sinem hemen yan odaydan koşup geldi. "Ne oldu Mitten? Ne bağırıyorsun?" dedi. Ama Mitten çoktan kontrolden çıkmıştı. Telefonu Sinem'e doğru sallayarak, "Baksana, baksana şu habere. Cihan'ı serbest bırakmışlar. Bu evde herkes bana karşı, herkes beni suçlu göstermeye çalışıyor," diye bağırdı. Sinem de kendi sinirini tutamayarak karşılık verdi. Tartışma bir anda büyüdü, bağırışlar üst kata kadar yayıldı. Mukadder ise alt katta otururken bu sesleri duydu ve bir anda kalbi sıkıştı. Ağır adımlarla merdivenlere yöneldi. Yukarı çıktıkça Sinem'in çığlıkları daha net geliyordu.
Sinem'in sesi çatallaşmış. "Mitten, yeter artık, bu senin paranoyan," diye bağırıyordu. Ama Mitten'in yüzü öfkeden mosmor olmuştu. Mukadder merdivenlerin son basamağına geldiğinde gördüğü manzara içini acıttı. Mitten Sinem'e bağırıyor, Sinem geri çekiliyor. Ortam tam bir savaş alanına dönüyordu. Mukadder sert bir sesle, "Yeter, ikiniz de durun," dedi ama Mitten hala öfkesine hakim olamıyordu. Sinem'in gözleri dolmuş, nefesi kesilmiş gibi duruyordu. Mukadder araya girip ikisini ayırırken kalbinde yıllardır hissetmediği bir duygu kabardı. Torununa karşı bir merhamet, bir sahiplenme duygusu. Bu duygunun tohumu ise aslında Asma Hanım tarafından ekilmişti. Asma Hanım geçen gün Mukadder'i arayıp uzun uzun konuşmuş, bütün gerçeği anlatmıştı. Cihan'ın suçsuzluğu, Hinçer'in yaşadığı zorluklar, bebeğin yaşadığı tehlike, tüm gerçekleri bir bir sıralamıştı. Mukadder bugün merdivenlerde Sinem ve Mitten'e bakarken, içindeki o büyüyen merhamet hissi artık dayanılmaz bir hale geldi. Kendi kendine, bu evde o çocuk daha fazla zarar göremez, torunumu buraya getirmeliyim. Hinçer'i de, onların yeri benim yanım, diye düşündü. Ama Mitten'in bu hali, bu patlamış öfkesi, bu kontrolsüz çıkışları yüzünden sustu, tek kelime edemedi. Çünkü Mitten'in psikolojisi her geçen gün daha da kötüye gidiyor, doktorların sakın stres yüklemeyin dediği hal adım adım çöküyordu. Daha Mukadder ne yapacağını düşünüyorken dışarıdan büyük bir gürültü duyuldu. Havuzlu köşkten koridora kadar yankılanan o ses, demir kapının sertçe açıldığı sesti. Kapının tok sesi tüm evi titretmişti. Mukadder irkilip başını çevirdi. Mitten ve Sinem de tartışmayı bırakıp kapıya doğru baktılar. Ayak sesleri gittikçe yaklaşıyordu. Adımlar sert, kararlı, hiç duraksamadan geliyordu. Merdivenlerin başında duran herkes bir an sessizliğin içine gömüldü ve kapıdan içeri giren gölge belirince hava buz gibi kesildi. Cihan. Cihan elinde bebeğin battaniyesini tutmuş, hemen yanında Hinçer duruyor, kucağında bebeği taşıyordu. Cihan'ın yüzünde hiçbir suçluluk yoktu. Aksine bir babanın ailesine dönmesinin ağır gururu, bir adamın adaletini geri almış olmanın dik başlı duruşu vardı. Hinçer ise hem korku hem de şaşkınlık içinde eve adım atıyordu. Mitten'in gözleri yuvalarından fırladı. Sanki yılların kini bir anda yeniden canlanmış gibi içinden bir öfke patladı. Parmağını Cihan'a doğru uzatarak, Siz onları buraya kim getirdi? Hinçer niye burada? Bu çocuk niye burada?" diye bağırdı. Sözleri titreyerek devam etti. "Bu evde huzur kalmadı. Her şeyinizi biliyorum.
Hinçer korkuyla Cihan'ın arkasına biraz çekildi ama Cihan dimdik durdu. "Bu ev benim de evim. Ben suçsuzum. Bunu öğrenmiş olmana rağmen hala hakaret etmeye devam ediyorsun," dedi. Mitten'ın nefesi hızlandı, elleri titredi, göz bebekleri büyüdü. O an doktorların uyarıları Mukadder'in zihninde öfkeyle yankılandı. Mitten'e stres yüklenmemeli, aksi halde psikolojik kriz tetiklenir. Ama olan olmuştu. Mitten'ın gözleri karardı, başı döndü, duvarı tutmaya çalıştı ama boşluğa düşer gibi sendeledi. Mukadder bir çığlık attı. Sinem nefesi kesilmiş gibi Mitten'e koştu. Cihan içgüdüsel olarak bir adım ileri attı. Ama Mitten'ın gözleri boş bir noktaya bakıyor, dudakları titriyor. Bu benim evim. Herkes bana oyun oynuyor," diye sayıkladı. Sinem hıçkırıklarla, "Mitten lütfen otur lütfen," diye seslendi. Cihan'ın yüzündeki gerginlik arttı ama o anda Hincer bebeğini sıkıca tutarak geriye çekildi. Çünkü bu evdeki her kriz, her bağırış, her nefret, yeni doğmuş kızının kırılgan ruhunu titretir diye korkuyordu. Mukadder sonunda bağırdı. "Yeter! Bir daha kimse bu evde böyle bağırmayacak. Torunumun da Hinçer'in de buraya gelmesi gerekiyordu. Ve artık herkes buna alışacak," dedi. Bu sözler herkesin beynine bir tokat gibi çarptı. Salonun içindeki hava zifir gibi ağırlaştı. Kimse konuşmadı, kimse hareket etmedi. Herkes sadece birbirine bakıyordu. Dışarıda rüzgar hala uğulduyor, evin duvarları bu gerginliği içine çekiyordu. Her kelime, her nefes, her bakış bir sonraki fırtınanın habercisi gibiydi. Çünkü hem Mitten'ın psikolojisi artık kırılma noktasına gelmişti, hem Cihan'ın dönüşü tüm dengeleri alt üst etmişti, hem de Hinçer yıllar sonra ilk kez kendini gerçekten bir hesaplaşmanın ortasında bulmuştu ve kimse bunun sadece başlangıç olduğunu bilmiyordu. Ve o an evin içinde donup kalan sessizliği yalnızca dışarıdaki rüzgarın uğultusu kırarken, Mukadder'in tok sesi hala duvarlardan yankılanıyor. Hincer kucağındaki bebeği biraz daha sıkıp geriye çekiliyor. Cihan ise Mitten'in titreyen bedenine öfke ve acı karışımı bakışlarla yaklaşmaya çalışıyordu. Sinem'in gözleri sulanmış, panikle Mitten'in yüzünü avuçlarının arasına almış, "Mitten, lütfen nefes al, lütfen," diye yalvarıyordu. Ama Mitten'in zihni karanlık bir tünelin içine düşmüş gibiydi, etrafındaki hiçbir sesi duymuyor, hiçbir yüzü seçemiyor, yalnızca kulaklarında yankılanan uğursuz bir fısıltının ağırlığı altında eziliyordu. "Herkes sana karşı, herkes seni aşağılamak için birleşti, bu ev artık senin değil, sen hiçbir şeye sahip değilsin."
Bu fısıltılar onun yüzünü daha da solgun, nefesini daha da düzensiz hale getirirken, salonun içindeki herkes korkuyla birbirine bakıyor, bu halin çok daha kötü bir krize dönüşmesinden çekiniyordu. Cihan yavaş bir adımla yaklaşınca Mitten bir anda geri sıçradı. Gözleri korkuyla büyüdü. "Sakın bana yaklaşma. Hepsi senin yüzünden, hepsi!" diye bağırdı ve sandalye devrildi. Sinem onun arkasından koştu ama Mitten duvarlara çarpa çarpa koridora doğru ilerlemeye çalışırken kendini kaybetmiş gibiydi. Mukadder ellerini başına götürüp derin bir nefes aldı. "Bu çocuk böyle devam edemez. Artık kimse onu durduramıyor," diye mırıldanırken gözleri Hinçer'e kaydı. Hinçer hala kapıya yakın bir yerde, bebeğini korumak istercesine gerilmiş sinirlerle duruyor. Cihan ise hem Mitten'in haline, hem Hinçer'in korkusuna, hem de evdeki gerginliğe hakim olmaya çalışıyordu. Mitten bir anda merdivenlere yöneldi. Adımları titrek ama hızlıydı. Sinem arkasından bağırdı. "Mitten dur! Yalvarırım dur!" Ancak Mitten'in nefesi kesilmiş gibi. "Durmam. Bu evde artık herkes bana tuzak kuruyor. Herkes beni delirtmek için uğraşıyor. Onu bile buraya getirdiniz. O kadını," dedi ve eliyle Hinçer'i işaret etti. Hinçer'in omuzları bir anda düştü. Bu sözler onu kalbinden vurmuş gibi hissettirdi. Yıllarca suçlanan, dışlanan, aşağılanan bir kadın gibi tekrar aynı kördüğümün içine düşmüş olduğunu fark etti. Cihan ise Mitten'in işaretini görünce sert bir sesle, "Hinçer'e kimse parmak uzatmayacak. O burada çünkü burası onun da yuvası," dedi. Bu sözler Mitten'in zihnindeki fırtınayı daha da büyüttü. "Yuvası mı? Bu ev benim, benim ailem. Siz kim oluyorsunuz da bu kadını buraya getiriyorsunuz?" diye çığlık attı. Mukadder o an dayanamadı. Öfkesine hakim olamayıp bağırdı. "Senin ailense, o bebek de senin torunun. Bu evde herkesin bir yeri var ama sen, Mitten, sen kendine zarar veriyorsun. Kime düşmansın, kime kızgınsın, bilmiyorsun artık." Bu sözler Mitten'in beyninde bomba etkisi yaptı. Başını iki eliyle kapattı. Merdivenlere doğru dizlerinin bağı çözülmüş gibi çöktü, hıçkırarak, Ben kötü biri değilim ama herkes beni kötü gösteriyor," diye sayıkladı. O an Hinçer'in içi burkuldu. Mitten'in kötülüğünü unutmasa da bu haline acımadan duramadı. Aklından Asma Hanım'ın ölüm döşeğinde söylediği cümleler geçti.
Kimse göründüğü kadar güçlü değildir evladım. En sert görünenler en kırılmış olanlardır. Sinem yerde çöken Mitten'a sarılmaya çalıştı. Ama Mitten Sinem'i hızla itti. Dokunma bana. Sen de onların tarafındasın, dedi. Sinem'in gözlerinden yaşlar süzüldü. Ben senin tarafındayım, sana zarar gelsin istemiyorum, diye yalvarırken Cihan Mitten'a yaklaşmak için bir adım attı. Mukadder hemen koluna dokunup onu durdurdu. Hayır, yaklaşma Cihan. Şu an seni düşmanı olarak görüyor, daha kötü olur, dedi. Cihan istemeden de olsa geri çekildi. Hinçer de birkaç adım geriye gidip bebeğinin yüzünü huzursuz hareketlerle kapattı. Evdeki hava artık nefes alınamaz hale gelmişti. Tam o sırada dış kapının açık kalan aralığından içeri soğuk rüzgar girdi ve içerideki herkes o anda irkildi. Sanki evin duvarları bile yaşanan her şeyden ürküyor. Bu fırtınanın neye dönüşeceğini bekliyordu. Mitten merdivenlere dayanıp nefes alırken birden ayağa kalktı ve yukarı çıktı. Adımlarındaki dengesizlik tedirgin ediciydi. Mukadder arkasından gitmek istedi ama Cihan kolundan tutup engelledi. Şu an yalnız kalmak istiyordur. Bırakın, birazdan iner, dedi ama sesindeki endişeyi saklayamıyordu. Ancak Mitten'in yukarı çıkması yalnızca birkaç dakikalığına sessizlik getirdi. Hinçer, bebeğini sallayıp sakinleştirmeye çalışırken, Cihan, buraya gelmekte haklıydık ama zamanlaması kötü oldu, dedi. Mukadder, derin bir nefes alıp, asıl hata yıllarca hiçbirimizin gerçeklerle yüzleşmemesiydi, diye mırıldandı. Ama kimse daha fazla konuşamadan üst kattan sert bir kapı çarpması duyuldu. Ardından evi titreten bir uğultu. Sonra sessizlik. Sinem panikle merdivene koştu. "Mitten, Mitten kapıyı aç," diye bağırdı ama cevap gelmedi. Mukadder göğsünü tutup, "Lütfen Allah'ım, daha fazlasını kaldıramam," diye fısıldadı. O sırada Hinçer bebeği Cihan'a verdi ve kendi adımlarıyla merdivene yaklaştı. İçinde hem korku hem suçluluk hem de garip bir merhamet vardı. "Ben çıkayım, belki benimle konuşur," dedi. Herkes şaşırdı. Cihan, "Hayır Hinçer, o halde seninle daha da kötü olur," diye itiraz etti. Ama Hinçer başını salladı. "Korkuları benim yüzümden tetikleniyorsa, belki yine ben sakinleştirebilirim." Bu söz, Cihan'ı derin bir sessizliğe götürdü. Hinçer'in cesareti karşısında bir şey diyemedi. Hinçer, yavaşça merdivenleri çıkarken, üst kattaki koridorun loş ışığı altında ilerledi. Mitten'in kapısına geldiğinde, içeriden hiçbir ses duyulmuyordu. Kapıya hafifçe vurdu. "Mitten, açar mısın? Konuşabilir miyiz?"